Babam, dedem çömlekçiymiş. Babam çömlekçi. Biz çamur, çamurla hayatımız geçti. Şimdi anlatacak çok şey var ama ben de biraz unutkanlık var. <laughs> Unutuyorum da artık. İsmim Hüseyin Çokan. bin dokuz yüz kırklı yılında bu evde doğdum. Beş kardeştik. Üçümüz erkek, iki tane kız kardeşim var. Bir abim vardı, bizim en büyüğümüz. O çömlek yapıyordu. O tabii rahmetli, o anda rahmetlendi. Bir ufak kardeşim var, benim ufağım erkek. O da çömlekçiliği öğrendi fakat birkaç sene yaptı, o işe girdi, karayollarını bırak, işi bıraktı. Yalnız bir ben e, <laughs> bırakmadım, hala devam ediyorum. E, ben on yaşındayken çömlek yapmaya, ilkokulu bitirdim. Çömlek yapmaya başladım. Ve hala yapıyorum. Tabii hala yapıyorum. <clears throat> Tabii kardeşlerim bıraktı ama bizim burada otuz beş kırk, otuz beş otuz kişiden fazla çömlek yapan vardı. Biz çok burada çok çok çömlekçi vardı. Tabii hepsi bugün için çoğu yok hayatta. Çok uzun zamandan beri <clears throat> ben yapıyorum hala. Bu sene kadar yaptım hep. Biraz rahatsızlığım var, biraz, biraz yorgunluğum var. Çok çok uzun sene yaptım. El, elimden geldiği kadar bırakmamaya çalıştım ama <laughs> her şeyin bir sonu var herhalde. Şu anda Trakya'da benim bildiğim kadar bir kişi yok benden başka. İşte otuz, otuz kişiyi geçiktik çömlek yapan. Tabii. Biz üç kişiydik. Babamla beraber dört kişi mesela. Dedem yapmış bu evde. Burada amcam vardı yanında. Yani burada bu mahallede yirmi kişi yalnız çömlek yapan vardı. Yalnız ocak diyoruz mesela dokuz on tane ocak. Bu yetmiş senesinden sonra başladı bu, bu plastik çıktı bu şeyde. Yani biz çok küp sattık, ibrik sattık, teşhis sattık. Ama bu plastik çıkınca hep geriledi. Tabii bu mesleğe seven insan var. Sonra şeyim var benim alt tarafta Atatürk'ün konuştuğu bir yer var. bin dokuz yüz otuz senesinde Atatürk, bizim Atatürk'ümüz, Allah rahmet eylesin. Onun konuştuğu yer var. Orada benim televizyon var, beni hep gösteriyor. Hala gösteriyor. Ee, siz, böyle sizin gibi arkadaşlar buraya geldikleri zaman ben memnun oluyorum. Bu mesleği benim bugüne kadar yapmamın sebebi bizim bu Kırklareli'nde bu fasulye çömleğine çok önem verirler. Ben hala onlara yap, bugüne kadar yaptım bak. Hala onlardan var. Eskiden e, her cenazeye ibrik alırlardı. Cenazelere, e, mezarlıklarda ibrik alırlardı ama şimdi bir tane göremezsiniz. Hepsi naylon. Yok.
elli sene evvel yapılmış bir fırındı. E ben de bu seneye kadar <clears throat> hep onda, onda yaptım fırını. <clears throat> Fakat o biraz da şey yaptı, şeyi çöktü. Kemeri çöktü de. E bu sene de e, bırakmayı düşünüyordum artık bu mesleği. <clears throat> Onun için <clears throat> e, <clears throat> yıktım. Yani ne bileyim canım <clears throat> yani şeye bile geldi. Çok da zor da geldi yıkmak. Yani üzüldüm çok ama bir yerde de mecbur mecbur kaldım. Artık yapacak durumum kalmadı. Yalnız benim <clears throat> benim bu evde yüz seneden beri çömlek yapılıyor. Dedem yapmış. Sonra babam çalışmış. Ben babamdan öğrendim. Ben oldu altmış sekiz sene. sekiz on sene var herhalde, on sene yakın. Bu hayi, hayi diyorlar, hayi. Ona e, beni iki defa seçtiler. Birinci seçtiler burada, hatta şey verdiler bana, plaket şey yaptılar. Yalnız ondan sonra beni, şimdi unuttum ismini, Antalya tarafında bir büyük bir şehir var. Bu işlerle şey, beni oraya davet ettiler. Davet ettiler. Ben de bu işte bu panik atak var. Arabalara bindiğim zaman tuhaf içim fena oluyor. Gidemedim. E, ondan sonra on beş yirmi gün sonra bana Kültür Bakanı, unuttum bunu size anlatmaya. Kültür Bakanı bana mektup gönderdi. Mektup daha duruyor. Yani bu işi yaptığım için bana teşekkür ediyor. Allah razı olsun, onun şeyini unutamıyorum. Yani, yani beni tebrik etti bu işi yaptığım için. Bu mesleği yaptığım için. Öyle ben vurdum mu böyle anlıyorum pişik olduğunu. Bunlar düğün çömleği bunlar. Düğünlerde bunları kırıyorlar. İçine para koyuyorlar. Süslüyorlar bu çömleği. Sonra düğünlerde kırıyorlar. Biz bunları en çok sattığımız bunlardı bizim bir, bir zamanlar. Bunlar bize e, her cenazeye bir ibrik alıyorlardı. Bunlardan. Bu hem cenazeyi yıkamak için alıyorlardı. Bir de mezarlığa gittikleri zaman ibrik alıp mezarlıktan sonra üstüne döküyorlardı. Plastik çıkınca artık bunlar da satılmaz oldu. Üç tane kızım var. Altı tane torunum var. Torunumun çocuğu oldu. <laughs> Ne diyeceğim işte bu. Böyle geçti hayatımız.
Hani bir laf var söyler derler ya, bir ömür verdim bu mesleğe, işte bir, bir ömür ben verdim bu mesleğe. Ömrüm bununla geçti bugüne kadar. Gerçek bu.